Bugün sizlerle birlikte yanımda Ömer on beş kırk beş efsanesi var. Bugün size şehir tanıtım çekeceğiz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoyu çok uğraştık Ömer'le. Daha doğrusu ben daha çok uğraştım.
Reklam çıkmıştır geçti.
Şehri bir, bir saat yap, bir saat diyorum pardon, bir yıl uğraştım. Bu şehri herkesten gizledim. Arkadaşlar birinci şahıs alayım, daha güzel tanıtırım. Ömer gel.
Tamam.
Gel. Beni takip et. İlk yerimiz bura. Benim otelim. Burayı kendi otelim olarak yaptım. Bu şehri yapana kadar bir yılımı harcadım.
Hızlı koş.
Bakın. Zaten bu İngilizceler beni bitirdi. Bakın arkadaşlar böyle böyle bu böyle bu böyle. Sonra Tecrübet Bul. Benim eski adım bu Jorvet. Jorvet. Yani direkt Jorvet yoktu ya Minecraft'ta, öyle adımı yapayım dedim. Jorvet Pool. Burada kitaplar var. Arkadaki işçiler okusun diye. Burada çiçekler var. Rahatlık veriyor insana. Kaktüs var arkadaşlar. Burada masa. Bura kasa yeri arkadaşlar. Bura kasa yeri. Bunlar da kasa. Ömer yapma bak. Atarım seni. Kasa yeri bura. Burada kasa yeri. Buralar koltuk. Ee, sonra buralarda bunlar yazıyor. Deluxe room. Yani direkt kasa odası.
Ben de yukarısını, ben de yukarısını karıştıracağım.
Hayır. Arkadaşlar bekleyin, şuradan şöyle geçek. Ömer'i kendime T P'leyeyim. Ay. Ömer dur. Arkadaşlar burada da çiçekler var gördüğünüz gibi. Burayı desen olsun diye şeyler koydum. Cam falan. Buralar buralar böyle arkadaşlar.
Bekle.
Oturma komutu gireyim. Bir dakika arkadaşlar. Oturma komutu girip geliyorum.
Ya.
Arkadaşlar oturma komutunu mal gibi silmişim. Hadi bura arkadaşlar. Oturma yerleri bakın bura bura her yer neresi işte. Ice cream bura dondurma yerleri. Ama dondurmak mı ben de bilmiyorum. Komutu yanlış yapmış. Arkadaşlar bura bekleyin daha iyi görün diye şöyle yapayım. Ömer bir dur. Böyle bakın bunlar yazıyor. Sonra bura böyle burada eş şeyler yapıyoruz, yemekler koyuyoruz. Burası bakın arkadaşlar diğer odayı göstereyim. Diğer yere. Diğer yer burada var mı? Var mıydı lan? Oğlum kendi yaptığım yeri kendim hatırlayamıyorum. Böyle, böyle.
Ben kasadayım.
Arkadaşlar bura böyle bakın bir bir bar. Bura bar, ne dersen bar işte.
Bu düğmeleri ne için yaptın?
Bir sürü şey var. Evet, düğmeler oradan su akıtıyor. Bu da dolap. Arkadaşlar bakın bura barın şeyi. Bu arada City'nin adı da Avrin City yapmak istedim. Avrin City adı Avrin City arkadaşlar.
Ben burada boş boş geziyorum.
Bura tuvalet. Bura tuvalet. Burada tuvalet. Burada tuvalet. Her yer tuvalet. Bura, burayı vallahi mal gibi kıyım bekle. Mal gibi koymuşum.
Neyi?
Bura, burayı kapatırım. Tuvalete bizi girmesinler. Arkadaşlar diğer yerimiz işte böyle.
Çapa çapa lıvı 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 lıvı.
Diğer yerimiz böyle. Çiçekler var.
Dördüncü kat mısın sen?
Arkadaşlar burada böyle fırınlar var.
Çapa çapa lıvı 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 lıvı.
Bura tuvalet.
Çikopa lıvı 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 lıvı.
Banyo da var. Neyse göstermeyeyim.
Nereye geçtin?
Orada Ömer da <laughs> Ömer burada banyo ediyordu. <laughs> Arkadaşlar şehir tanıtımımız böyleydi. İnşallah beğenmişsinizdir.
Ben burada kaldım burada.
Gel Ömer, videoyu bitireceğim. Gel gel yanıma.
Gelin.
dört dakika oldu. Çok az oldu. Çok özür dilerim o yüzden. Ee, diğer video kesin otuz dakika olacak. Çünkü diğer video atınca çok az olacak. Herobrine serüveni adı çünkü.
Bek, bekle. Bitirmeden önce Rablan olayım.
Ömer Herobrine değil o, Steve. Steve. Ay. Steve o. Arkadaşlar bu skinle de bitireyim.
Rablan.
En sevdiğim skinim.
Yok bu değil. Bu en sevmediğim skin.
Arkadaşlar bu skinle de bitireceğim.
Bekle.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizin için bir yılda şehir yaptım. Daha bu evi zar zor gezdik. Hatta şimdi hepsini göstereyim. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika.
Ben kendi niye yaptım?
Hız, hızlı anlatım başlıyor. Şehir böyle arkadaşlar. Hızlı anlatıma girdim. Bura trafik yeri, yollar falan, burası ortası. Hızlı anlatım derken bayağı bir şeyler.
Ben kendime dünya koy kuracağım.
Kur bay bay.
Sami'ye O P verdim. Tamam.
Ya ben daha girmedim ki.
Sana O P verdim, girme ya. Girme sen girme.
Böyle böyle bir yer arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Bu var, bu evler var arkadaşlar. Bu şehri gezdirmem imkansız çünkü bir sürü yer yaptım. Blokları koyana kadar elim çıktı.
Şarja bakacağım.
Ben bunu Minecraft'a aktardım arkadaşlar.
yetmiş dörttü. Doğru ya, şarj yetmiş dörttü.
Normalde First'tendim. Normalde First'ta First'ta yaptım.
Tamam mı?
Bu First'ta yaptım bunu komut yapı kısmın yapı kısmından yaparak, blokları yaparak.
Arabalar marabalar var.
Sağ olsun First Client V üç ve Zeybay Client da yardım etti. E, arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Uça.
Çok zorlandım bu şehri yaparken.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Karakter.
Zeybay ile First'ta yaparken.
Karakter. Karakter nereye girdin?
Çok zorlandık.
Mal karakter. Mal karakter. Mal.
Yani bir evi bir saatte yapıyorduk. Haydi arkadaşlar, video bu kadardı. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. O kadar emeğimi sarf ediyorum. Bir yıl uğraştım buraya yapmak için.
Ben burada sıkıştım.
Hadi bay bay.